Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz, çok şükür. Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Ramazan da bitti. Allah'a şükürler olsun, çok güzel oldu. Allah'ım bir dahaki Ramazan'a bizi yetkazsin. Bugün bayramımızı sabah saatlerdeyiz. Dün akşam beni evime misafirlerimiz geldi. Gördüğünüz gibi erkekleri namaza gönderdik. Şimdi sizi bir insan ile tanıştıracağım. Bakın yanımda kim var? Aliye.
Hello everyone.
Aboneçilerime bir şey diyecek misin?
Evet, çünkü bugün bayram. Herkese bayramımızın için kutlu olsun.
<laughs> Bugün havalar da çok güzel. Bakın. Oy. Ay, dışarısına bakın. Mis gibi. Şimdi birazdan erkekler gelecek. Namazdan gelecekler. Onları bekliyoruz. Soframız ise şöyle hazır oldu. Göstereyim. Bugungi kahvaltı soframız. Şöyle. Buraya şekerliklere koydum. Kapını çalıp çocuklar gelse diye.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bayramlar.
Ekmeğimiz de geldi.
Size bayram ekmeği getirdim.
<laughs> İyi yaptın.
İçi şeker.
Şimdi erkeklerimiz sofraya oturuyorlar. <laughs> Hadi biz çay geldirelim.
Açmışım ben zaten bunu.
Açtın mı?
Hı. Çin'den gelen kırmızı tavşan kanı.
Çekeceksin hadi.
Ama ben sana neden anlamına getirsem?
Buyurun dostlar.
Biz bayramlaştık. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Beni izlemede devam edin. Güzel videolar gelecek. Muhammed Kayra, nereye gidiyorsun?
Bakarım.
Parka mı gidiyorsun? Ay.
Parka gidiyoruz.
Park nerede Muhammed Kayra?
Bakarım.
Nerede? Kim ile gidiyorsun parka? Ha, Aliye ile mi gidiyorsun? Aliye ile mi gidiyorsun? Beni izlemede devam ediyor musunuz? Biz şimdi yolda kaldık. Araba bozuldu. Nasıl gidiyoruz? Şimdi çekici üstündeyiz. Bayramda bayram oldu. Moralimizi bozmuyoruz. Her şey iyi, iyi olacak. Hayırlısı olsun.
Devam ederdi.
Aşkım, araba kullanıyor musun?
Çok rahat oluyor. Evet. Ya ben böyle saldım ya, bu araba kendi gidiyor.
Otomatik pilota aldı.
Otomatik pilot bu.
Otomatik pilot.
Uçan pilot bu. Uçuyor.
Uçuyor.
Ha. Uçan pilotla gidiyorum şu an. Var mı böyle araba? Bak hiç elimi sürmüyorum, görüyor musun?
Ay, arabayı onu ne oldu öyle sarı rengi ne?
Ya uçan pilota geçince işte böyle şey geliyor. Kanatlar çıkıyor oradan böyle.
Ha.
Yanlarda da var, göremiyorsun sen şimdi.
Ha, biz şimdi uçuyoruz.
Uçan pilot olduğu için bu böyle.
O motor işte, o motor. Motor çalışıyor.
Bu ayrıyeten bir şey yani bu.
Motor.
Özellik bunun.
He.
Uçan pilotta böyleyiz.
He. Niye o kadar sallanıp sallanıp gidiyoruz?
Uçuyoruz ya.
Tamam da uçak böyle düz uçması lazım ya.
Şey, türbülans, türbülans yapıyor.
Hava boşluğuna Hava boşluğuna bekliyor.
Türbülanstayız şu an.
Yani eski ismi hava boşluğu. Türbülans sonradan çıktı.
Hava boşluğu, türbülans.
Hava boşluğu.
Hava boş. He.
Türbülans.
Hostes var mı burada?
Nereye istiyorsunuz?
Uçakta.
Oraya uçalım.
Varsınız ya hostes.
Özbekistan'a da uçabiliriz.
Bak, çay istedim, çay verdiniz işte.
Su istiyorum, su veriyorsunuz.
Özbekistan'a da uçabiliriz. İsterseniz.
Niye bu ışıklarda duruyor uçak?
Ya bu
Trafik ışıklarda niye duruyor?
Şeyi arabaların uçakları için böyle yapmışlar. Sistem böyleymiş.
Ha, sistem öyle.
Uçan arabalara sistem böyle.
Tamam, güzel.
Çok yukarı çıkamıyoruz. Havadayız biraz.
Eski jetgiller
Çocuklar, nasılsınız?
Evet.
Keyfiniz nasıl? Biz şimdi araba uçakta gidiyoruz.
Yani evet, sallayıp sallayıp gidiyoruz işte.
Bari babasının arabasını
Ahmetciğim.
Evet.
Ahmetciğim, nasılsın?
Süperim.
Süper misin? İyi, keyfiniz yerinde, güzel. Morali bozmuyoruz. Hala vaktimiz var.
Evet.
Hadi bizi izlemede devam edin arkadaşlar. <laughs> Sonu ne olacak göreceksiniz.
Evet.
Aşkım. Geldik mi?
Evet, uçaktan geldik, şimdi mekaniğe gireceğiz.
Ha, şimdi uçakla indirecek misin?
Hangara gideceğiz şimdi.
Burada şimdi uçaktan uçtuktan sonra işin bitince uçağa bakım yapıyorlar ya. Şimdi bakıma geldik.
Evet. Uçuyor, uçuyor evet.
Uçakımız iniyor.
Ben salıyorum da şey gel.
Şimdi biz bu çekicide geldik. Şöyle. Bakacaklar şimdi ne olmuş arabaya. Yolda kaldık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Muhammed Kale, bak havaya bak şimdi, topa bak. Topa bak. Bak şimdi topa. Oo.
Bu taraf gelmiyor.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bırak bir bırak. Bırak. Bak.
Gol! Gol! Gol!
Hadi ya. Hadi yap. Hadi gel de yapalım. Hadi gel. Bak.
Ahmet ben öyle yaptı. Hadi bakalım. Zıpla. Zıpla. Bir, iki, üç, zıpla. Zıpla. Benim oğlum da yapıyor. Ha. Heh, benim oğlum da yapıyor. Tamam, yeter. Baba.
Oh be. Bitti. Hepinize geçmiş olsun. Hadi devam. Muhammed Kayra. Eğlendin Mi?
Otur. Otur artık, otur. Gidiyoruz.
Dede nerede ya? Dedesi nerede ya? Buradaymış mı? Tamam, otur. Hadi otur oğlum. Parka gidiyoruz. Otur.
Aa, büyük park.
Evet.
Evet, otur.
Aşkım, ne oldu? Uçak ya arabaya mı döndü?
Evet. Uçak modundan çıktık.
Uçak modundan çıktık.
Moduna indik. Kara moduna geçtik. Hava modundan.
Şimdi araba moduya mı geçti?
Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Bilmiyoruz. Pilot sensin.
Hangi parka gidecektik?
Bu halim ne?
Bilmiyoruz. Nereye götürsen oraya gidiyoruz.
Yok, parkın ismini unuttum.
Bu halim ne?
<laughs> Tamam. Hadi sana geçmiş olsun.
Hava
Biz şimdi bir parka geldik. Sizlere de göstereceğim. Burasının manzarası çok güzel. Takip etmeni unutmayın. Emirgan Parkı'ya geldik. Çok insan gelmiş. Şimdi yukarılarda çok güzel laleler var. Göstereyim.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Benim telefonuma şarjı bitti. O yüzden dönüşümü çekemedim. Şimdi şarjı doldu. Eve geldik. Aliye ile bir şeyler hazırladık. Şöyle çiğ köftenin şeysini götürüyorum. Sizlere göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle çiğ köfte yaptık. Ankara çiğ köftesini. Bilmiyoruz tadı nasılmış. Şimdi bakacaklar erkekler. Yanıya böyle yeşillikler hazırladık. Burada gördüğünüz gibi limon da var. Ay, rengi biraz olmadı gibi de kırmızı falan olması lazım. Ama işte Aliye de yabancı, ben de yabancıyım ya, bir bakalım <laughs> Ankara çiğ köftesi nasıl olmuş. Erkekler artık söylerler olmuş mu olmamış mı. Hadi bize o zaman afiyet olsun. Çiğ köfteler nasıl olmuş? Kim yorum verecek bize?
Eline sağlık. Aynı Ankara çiğ köftesi gibi olmuş kızım.
Beğendiniz mi?
Çok güzel yapmışsın.
Bu şey rengi biraz şey oldu bence. Olmadı gibi ya Ali rengi.
Yok, gayet güzel, tam çiğ köfte gibi oldu.
Çiğ köfte gibi mi, çiğ köfte mi oldu? <laughs> Aşkım, nasıl olmuş?
Adıyaman çiğ köftesi gibi olmuş.
Adıyaman çiğ köfte. Yani o kadar lezzetli diyorsunuz. Bizi yapabilmişiz mi?
Evet.
Kızım, aynı benim yaptığım çiğ köftenin aynısını yapmış. Eline sağlık.
<laughs> Aa, baksana.
Afiyet olsun.
Biz videosunu çekemedik ya Aliye şeyi.
Evet, yaptıklarını.
Yaptıklarını şarjımız bittiği için ama işte beğendiler. Erkekler beğendiler. Bence biz bu işi yapabildik. Doğru mu?
Evet. Bir de biz de çok çok yiyeceğiz. Bol bol yiyeceğiz. Böyle yeşillikleri. Bir de köfte koyuyoruz. Ondan sonra bol bol limon sıkıyoruz.
Hadi sık.
Üstünde de
Ne sıkıyoruz?
Nar ekşisi. Böyle bol bol.
<laughs> Nar eskisi.
Ekşisi.
Aha, tamam.
Şimdi böyle tam.
Aha. Olmuş mu? Hmm, iyi. Afiyet olsun hepinize.
Teşekkürler.
Aliye.
Efendim?
Bugün nasıl geçti günün? Beğendin mi İstanbul'a?
Evet, İstanbul çok büyük Ankara'dan. Bir de gezmek yerleri çok yerler varmış ve çok beğendim.
Evet. Bu Ramazan bayramı nasıl senin için? Beğendin mi bayramımızı?
Evet, bayramımız için biz geldik Ankara'dan, İstanbul'dan. Bir gün ilk günüydü ama çok güzel geçirdik. Çok güzel oldu bayramı.
Şeye gittik ya parka. Neydi o adı? Emirgan.
Emirgan, evet.
Emirgan Park'a gittik ya.
Evet.
Nasıl orası, beğendin mi lalelere, çiçeklere?
Çok güzel. Ben de bir de internette görmüştüm. O yer gitmek istemiştik. Sonra konuşmuştuk biz. Ondan sonra bu ilk günü de biz oraya gittik. Tulipleri gördük. O kadar güzel tulipler vardı ki ay çok güzel.
Çok güzel.
Siz de bakarsınız videoda. Çok güzel yer. Siz de gidin. Tavsiye ederim biz siz gitmeyin.
Evet, biz sizlere tavsiye ederiz. Şimdi İstanbul'da bu ay Nisan ayında festivaller oluyor. Lale festivalleri oluyor. Bir sürü parklarda böyle güzel laleler var. Eğer bu videonu izleseniz Lale festivalleri başladı. Siz de bir sürü parklara gidebilirsiniz. Resimler çekebilirsiniz. Biz yine de çok yeri gezemedik. Şeyden dolayı biliyorsunuz sabah biraz <laughs> araba bozuldu. 2-3 saat orada uğraştık. Sonra parka gittik. Eğer şey olmasaydı yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Biz orada normalde piknik yapacaktık. Doğru mu?
Evet. Biz bir sürü şeyler getirmiştik. Mesela piknik malzemeleri, bir şeyler.
Malzemeler. Evet.
Ama olmadı.
İşte her şey nasip.
Ama yine de çok güzel gün geçirdik.
Güzel oldu.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Eğer bugünkü videomuzu, vlogumuzu umarım beğenirsiniz. Abone olmamış olsanız abone olursunuz bu sefer. Ve bir dahaki videolarımızda sizi inşallah bekleriz. Yorumlarınızda biz için soru sormak isterseniz yazabilirsiniz.
Evet, I would like everybody to view this video and just like, if you like our video, please like, and then after also please subscribe this channel.
<laughs> Yes.
Thank you so much.
<laughs> Thank you, you too, Alia.
Thank you for inviting us and thank you for celebrating together. Thank you so much for you too.
<laughs> Yes. Yeni vlogumuzda görüşünce bye bye.
Bye bye.